Ich verfolge den türkischen Fußball natürlich schon immer und freue mich für den Augenblick natürlich, dass Galatasaray vorne steht, weil es natürlich auch hier in der Türkei schon mein Club ist.
Tabii ki Türk futbolunu takip ediyorum. Burada tabii Galatasaray'ın lider olması beni çok mutlu ediyor. Benim kalbim hala Galatasaray için atıyor.
Auf der anderen Seite finde ich aber, dass der türkische Fußball sich verbreitert und verbessert hat.
Bunun yanı sıra tabii diğer kulüplerin de 2 sene önce Başakşehir'in, geçen sene Trabzonspor'un da şampiyon olmasına çok memnun oldum.
Ich finde nicht nur Galatasaray, Fenerbahçe und Beşiktaş, sondern mittlerweile auch wieder Trabzonspor und natürlich auch andere Vereine, die wirklich an die Spitze herangekommen sind.
Sadece bir iki takımın elinde değil, birkaç takımın elinde olması gerekiyor ligin. Bu da tabii ligin kalitesini ve renkliliğini artırıyor.
Başakşehir war Meister vor 2 Jahren. Also ich denke, wir haben jetzt eine sehr große Vielfalt
Umarım bundan sonra da başka takımlar şampiyon olabilir bu ligde. Türkiye benim için çok önemli bir ülke. Çok güzel anılarım var Türkiye'de. Türkiye benim için her zaman Avrupa'da eğer hocalık yapacaksam birinci alternatifim. Sadece Galatasaray'da değil, hem Eskişehirspor'da hem Karabükspor'da çok güzel anılarımız var.
Ja, natürlich. Ich freue mich, dass Galatasaray wieder auf dem Weg nach oben ist und ganz vorne steht im Moment in der Liga.
Tabii ki şöyle, benim zamanımda Ali Sami Yen'de maçlar oynuyorduk. Oradaki atmosfer inanılmazdı.
Und ich habe mich immer über den Zuspruch der Fans hier gefreut.
Televizyonlardan seyrettiğim kadarıyla yeni statta da bu atmosfer inanılmaz.
Wir hatten immer damals noch im Ali Sami Yen eine fantastische Unterstützung und ja, ich hoffe, dass die Fans mit ihrer Mannschaft zufrieden sind.
Galatasaray'ın şampiyon olmasını istiyorum ve onları gönülden tebrik ediyorum. İnşallah şampiyon olurlar.
Ja, sehr gut. Wir haben ein hervorragendes Trainingslager gehabt hier in Belek, was mich nicht überrascht, weil ich ja schon 10, 12 Mal mit Mannschaften in Belek war und es ist immer fantastisch, dort zu trainieren.
Belek'te kampımız çok iyi geçti. Zaten hiç sürpriz olmadı bizim için. Daha önce ben çalıştırdığım takımlarla da Belek'te kamp yapmıştım. Mükemmel sahalar, çok iyi hizmet ve çok iyi otellerde kamp yapma imkanı bulduk.
Man hat gute Trainingsplätze, sehr gute Hotels und findet sehr gute Technik.
Şimdi de İstanbul'u takımımı gezdirmek için buradayız. Dün de küçük bir hazırlık maçı yaptık.
Biraz daha öne gelsin abi, çok uzak oldular. Biraz daha öne getireyim mi? Çok uzak oldular.
Gel dondurmacıdayız. Sultanahmet Köprüsü.
Thank you. Thanks a lot.